Aldık arkadaştan yeni bir arazi, Arzan'ın da rakibidir. Buldan'dan birinci Olukçu Gazi. Dikkat edin arkadaşlar. Orta hakemler düdük çaldı. İkisini aynı anda takın. Arkadaşlar orta hakemler düdüklerini çaldılar. İkisini aynı anda takın. Hamle yaptı Ufuk.
Ee, bugün burada Nazilli Belediyesi olarak tamam e, çok güzel bir deve güreşi yapıyoruz.
Aynı anda kafayı kaldıran Torbalı'dan Subaşılı yeniden sağdan teke soktu kendisini.
Haluk Alıcı ben, Nazilli Belediye Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nden seçildim. Bugün e, Türk adet ve gelenekleri, örf ve adet ve geleneklerimizin yaşatıldığı Nazilli'mizin Yörük şehrinden çok güzel bir etkinlik düzenliyoruz.
Bir kez daha yarım bir bağladı Ufuk. Oradan tekrar çıkan Subaşılı bir kez daha sağdan teke soktu.
yüz otuz sekiz tane Ege bölgesinde ve Türkiye'ye mal olmuş develerimiz var. Bunlar üniversite öğrenci burs yararına deve güreşi yapılıyor.
Kendisini aynı şekilde
Buldan verdiğimiz gelenekleri beş yıldan beri yaptığımız gibi üniversite öğrencilerimiz burs yararına verecek, yapacağız.
değerli güreş severler, baş güreşlerinde Subaşılı sağdan teke iniyor. beş Eylül'den Ufuk gelen teki yarım yarım karşı bağlamaya çalışıyor.
Bugün baktığımızda hakikaten Nazilli'mizde sekiz bin ile on bin kişi arasında insanımız var. Ve burada Türkiye'nin özellikle Ege bölgesinden değişik yerlerden gelen insanlarımız var burada.
Güreş bu şekilde devam ediyor.
Biraz önce danıştım. Çanakkale'den olsun, efendim Ödemiş'ten olsun, İzmir'den olsun, Afyon'dan olsun, Denizli'den olsun, çok daha farklı yerden gelen vatandaşlarımız var.
Gölmak Kazan Demir ve Ticaret değil Hüseyin Gölgesiz.
Onlarla beraber iç içeydik daha baktığımızda. E, hakikaten e, bugün güzelliklerin ve geleneklerin yaşadığı bir gün şehrimizdeyiz. Bugün havamız da çok güzel, deve, deve güreşlerinde müsait bir havamız var. Yani bizim bakın e, deve güreşinde bu sene beşincisini yapıyoruz.
Değerli güreş severler, yemek molasından sonra Ulucak'tan Çılgın Özer, Kuyucak'tan Bozkurt, Atça'dan Karagözoğlu, Arap Kuyusu'ndan Aydın Pulluk, Milas'tan Çılgın Kemal, Umurlu'dan Keleş, Turgut Reis'ten Beyoğlu, Yatağan'dan Deniz, Atça'dan ikinci Baybora, Salihli'den Zonguldaklı.
At yarışında da üçüncüsünü yaptık. Geleneksel olarak baktığımızda. Ben zaten sosyal belediyeciliğe çok önem veriyoruz. Ben ilk beş yılda da aynısını yapmıştım. Hep biz bunların belki reklamında olmamıştık, gösterişinde olmamıştık ama bugün hakikaten Nazilli Belediyesi olarak sosyal etkinlikler konusunda çok iyi noktadayız.